seksen dört, seksen beş, seksen dört, yüz, yüz yetmiş altı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Baskın verdik değil mi? Ulan neyin hesabını yapıyorsunuz?
Folluk yapıyoruz onu.
Çeksene.
<laughs>
kırk dört.
Osman Usta buradaymış. Osman Usta kolay gelsin.
Sağ olasın Kadir abi.
Ya sanki birisi bana demişti ki içeride hiç tahta olmayacak abi. Hep beton olacak abi. Demir olacak abi.
Fol, fol olmadık ya öyle.
Yalnız şahane bir kümes olacak. Tam anlamıyla bittiği zaman.
Tamam tamam. O kadar bir şey.
Doğru mu Yunus?
Şuraya yapıştırırız bak.
kırk bir olur.
Ey yavrum ey, ustalar kendini vermiş holluk yapımına, duyan mı var?
Ha?
Diyorum ki tam anlamıyla bir bitsin, çok güzel olacak kümesin.
Aynen öyle.
Bir de boya atarsın belki dışına.
Olabilir.
İçine zaten kireç vuracaksın. Hı hı.
Üstüne de membran yapacağım.
Membran. İyi, güzel.
Temiz gözüksün abi.
Yok ya, kümesin gayet güzel. Ha o köpeğin yeri de aslında bura olabilir.
Şeye koyacağım. Şu erik var ya, eriğin altına.
Ha böyle mi?
Ya şura var ya köşe. Yol.
Tamam işte.
Oraya koyacağım.
Gayet güzel olur.
Ha.
Bunlar da bayağı büyüdü.
Abi
Civcivleri atmıyor musun dışarıya?
yo, öbürler de büyüsün. Onlar da bir aylık olsun.
Evet be, maşallah barekallah. Sen buraya kaç tane attın?
on üç tane var.
on üç tane var. Ha o arkadaki nedir?
O arkadakiler işte köyden getirdi ya yumurta, onlardan çıktı.
Ama denizliler çıkmadı, doğru mu? on üç tane mi çıkarttı bu?
Ha.
Tek başına.
Ya üç tanesi on tane çıkarıyor. Ya on, on, yani on, ha.
üç tavuk, üç tavuk on tane mi çıkarttı? Öyle mi oldu?
üç tavuk mu? Yo, bir tavuk. Bu.
Bir tavuk on üç tane mi çıkarttı?
Heh, aynen öyle.
O da bu işte.
Aha.
E diğerleri nerede?
Doğru. Diğerleri verdim sahiplerine.
Öyle mi?
Emanet aldıydım.
He.
Öbürleri çıkaramadı.
Bir tane yine Hint kırması çıkmış herhalde.
Ha, o da Hint kırmızısı.
O öncekilerden mi?
Aha. Bırakma vardı kırmızı.
Sen bunları hiç gezdirmiyor musun şimdi? Duracaklar mı burada?
Şimdi bir aylık olsun kedi, öncekileri hepsi aldım. Kedi yedi beş altı tanesini.
Hadi ya.
Yanında durduğum halde.
Hmm. Kalanlara sağlık.
Yani.
Ama güzel yapmışsın ha burayı.
Aha. Şimdi ayak çakacağım şimdi bunu da.
Ha bunu bir kapatayım. Ha böyle bir genişten alayım bunu. Çok güzel yapmışsın. İçini de güzel yapmışsın.
Çekmeceli.
Çekmeceli. Ha burayı göster bakayım.
Aha.
Temizlemesi de gayet kolay.
Ha. Direkt döküyorum aşağı.
Ya adamlar usta adamlar ya. Kafası çalışıyor adamların.
Osman Aga.
Efendim.
Anlat bakalım planların nedir? Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Kaç tane folluk yapacaksın?
Dört.
Tünek yapacak mısın?
Tünek yapacağız.
Burası folluk mu şimdi?
Evet.
Peki kasa mı koyacaksın yoksa devam mı yapmaya?
Devam.
Valla ben ben yapıyorum. Ha. Abim söylüyor, ben yapıyorum.
Sen yapıyorsun, abin söylüyor ama. Abin söylüyor, sen yapıyorsun. İyi. E abi şey, ne diyeceksin sen şimdi? Ne yaptıracaksın abi uşağa?
Şimdi işte folluk olacak.
Onu anladık.
Eski bir eski fol eski folluk var ya, onun gibi.
Folluk olacak. E kardeşim bit oluyor diyor. Hale geç. Hale geç, güneş vurmasın yüzüne. Sen şimdi e, şey demedin mi? Bit piri oluyor diye biz bunu yaptık abi demedin mi?
Evet.
E şimdi sen tahta niye yapıyorsun buraya? Plastik kasalardan alınırdı.
Ha. O da doğrudur. Ama plastik kası koydum, yumurtlamadı.
Öyle değil mi?
Hep dışarı yumurtluyor.
Ya o yerini beğenmediği için olmasın. Belki hani bulunduğu yeri beğenmemiştir. Tavuk yumurtlayacağı zaman e, çok böyle güneş alan yeri sevmiyor. Bak bundan sen kaç yaşındaydın? on yedi mi?
O, o, on yedi.
on sekiz mi? Kaç?
on yediye gireceğiz.
Neyse işte. Ben e, on üç yaşındaydım. Ya on iki ya on üç. E, benim bir tane siyah bir tavuğum vardı. Ula ara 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 yok Osman. Tavuğu arıyorum arıyorum yok tavuk. Ula nereye gitti nereye gitti nereye gitti? O zamanlar bizim alt ev yapılmamıştı, tamam mı? Boştu yani. İçinde kum falan vardı. Bu anlattığım olay belki de on üç yaşından da önce yani. Şimdi tam hatırlayamadım ama. Ulan en sonunda tavuğu nerede buldum Osman biliyor musun? Tahmin et bakayım ya. Bir tavuk nereye girebilir? Bir tavuk nereye girebilir?
Bir de eve giriyormuş.
Evet, tahminleri alalım. Yunus. Bir tavuk nereye girebilir ya?
Yani eve, eve mi girdi?
En böyle enteresan yerleri düşün be.
Bilmiyorum, aklıma gelmiyor ki.
Arkadaş eve girse yine diyeceğim ki tamam kapı açıktı girdi. Ya inanır mısın? Poşet var ya poşet.
Ha.
Siyah bir poşet. Onun içine girmiş. Yani poşeti şöyle yerden tutup götürebilirsin yani. O vaziyette nasıl girmişse, içine nasıl yerleşmişse oraya yumurtlamıştı yani. Yumurtlamak için oraya girmişti yani.
Vallahi ben de ilk defa duyuyorum böyle bir şey.
Ben de, ben de ilk defa öyle bir şey görmüştüm. Ee, daha da öyle bir şey görmedim zaten. Neyse ben sizi alıkoymayayım. Siz devam edin, devam edin aile, devam edin. Ne yapacaksanız yapın. Ben videoyu çekiyorum ama böyle.
Ben biz keseceğiz ya.
Neyi keseceksiniz?
YouTube YouTube şey yapalım. Keseceğiz ya.
Ha, kesin kesin. Siz kesin, ben böyle dolanayım. Abu çivilere, abu çivilere dikkat edin. Yunus, Osman.
Abi arama yapıyorum.
Baron.
Ölçtüm hepsini.
Baron gel, gel, gel. Gel. Gel, gel, gel Baron Bey, gel Baron Bey. <laughs>
otuz beş.
Aslan. Baron. Oğlum.
kırk beşi yukarı verdi. Dört geldi. kırk beş oldu.
Üç oldu. Böyle geldi.
Ha, aferin. Kaç? kırk beş yukarı oluyorsa. O zaman kırk beşe kırk beş oluyor.
kırk beş yukarı oluyor. Evet.
O zaman bunu kırk yapacağız.
kırk yapacağız. Yukarı kırk beş yapacağız.
Heh, burayı kırk beş yapacağız. Çözdüm. Kaç ölçeceğiz?
Omuzuna çapraz
Dur dur. Burayı ölçeceğiz. Kaç ölçeceğiz?
Diş takma, diş takma.
Neyi nasıl ölçüyoruz?
Diş takma bak sevmem.
otuz yedi.
yedi böyle otuz yedi.
Hayır, otuz yedi.
yedi.
Duvar
Sıfırla.
Duvar otuz yedi yapacağız.
otuz yedi.
Sen bitlendin mi? Baron Bey.
Ölç şu an işte.
Ya otuz yedi kardeşim.
otuz yedi buçuk daha kaç
otuz yedi. Çiz ver.
Şeyler
Sıcaktan hayvanlar hep kanatlarını açıyor.
Ver bakayım.
Yunus. Temizlik işi burada son mu buldu?
Yok, temizlik daha var ya.
Daha var, daha var da. Bayramdan sonra anca. Nereye keseceksiniz siz?
Şu araya.
Dikkat et eline.
Ha?
Dikkat et eline.
Tamam.
Oğlum. Baron, baron, baron. Seni yatırayım seveyim mi? Göbüşe bak, göbüşe, göbüşe, göbüşe bak.
Yanlış yapıyorum.
Beynin nasıl abi?
Ne haber Çilli? Sürünme oğlum. Sürünme.
İkine koy bakayım. İkine ikine. Ya oraya kapatırız.
Yunus. Yunus.
Ha?
Barış'ın oraya gidelim mi?
Bilmem.
Ne zaman biter işin?
Ee, bir yarım saate biter.
Akşama doğru uğrayalım.
Tamam. Öyle olsun.
O zaman kırktan kırk beş.
Sen çıksın. Eyvah. Yunus! İspençler kaçtı. Gitmezler değil mi?
Abi öbür horozlar kaçmasın diyor ya.
İspençler yumurtlamış.
Onlar da başladı ya.
Ne yapayım? Ne dedi?
Öbürleri de kaçmasın acaba.
E çıksanıza yavrucuğum. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Korkudan geldiler buraya girdiler. Osman! Az gelsene abisi. Şunları çıkart da şunları bir atalım oraya.
Hangileri? Bunların ne?
Hayda.
O horoz bana vuruyor.
Vuruyor mu?
Yani sana değil. Beyaz horoz.
Şunu bir tut bakayım. Yunus bunlar bu kadar ürkekmiş. Niye demedin bana?
Oğlum.
Hı?
Oha ya bir kova yem ha. Onlar yeni gelenler ya. Gel gel.
Bak diğeri de şuraya kaçtı araya.
Lan bir kova yem yediniz doymadınız ha. Nerede? Tamam o takılsın öyle. La aşağı aşağı kızım hadi hadi.
Osman'ın elindeki ne yapacak?
Ha?
Osman'ın elindeki.
Onu Osman içeri al. Horozlar aksın.
Bak buna bir şey demiyorlar.
Bunlar tanıyorlar.
Ee, hani sen dedin ya ikisini göndereceğim diye ispençlerin.
Hangileri?
Dedin ya hani bunları göndereceğim diye.
Ha.
Ee, sence bu mu? Bunlardan biri mi?
Bu da.
Niye?
Bu daha iyi.
Ne, neye göre? Bunlar sıfır boy ama.
Sıfır bu.
Evet.
Ha, bu horozu sıfır ama.
Ah, koyayım içeri.
Ya buydu ya diğeriydi. Tam sıfır boy. Bakayım şuna.
Tiplerini gitmedi hoşuma.
Bence güzel. Yani sana tavsiyem onu gönder. Bunlardan biri kalsın. Ne ya bu?
Dört acak.
Dört, dört mü?
Dört.
Niye diğeri dört? Niye?
Diğeri beş.
Diğeri beş mi? Diğeri.
Bunun, bunun kardeşi değil, o beş. Bu da dört dört.
Ha bunlar dört mü? O yüzden dolayı mı?
Ha, hem de ne bileyim şöyle tipleri hoşuma gitmedi ya şöyle.
Ha. <laughs>
Vallahi yoksa.
Benim kral orada.
Ha. O da yumurtluyor herhalde.
Nerede?
Bilmiyorum, bugün bağırıp bağırıp duruyordu. Bir kova yem yediler hala doymadılar ha.
Doymazlar, doymazlar. Oraya mı yapıyorlar?
Ha?
Oraya mı yapıyorlar?
Ya, bu kasaya yapıyorlar, yapmıyorlar. Şuradan topluyorum ben de onları.
Şimdi o alta mı yumurtlayacaklar yoksa üste mi?
Üste.
Alta da yapabilirler.
Alttan şimdi ben oraya yani gider bıraktım ya, yıkayacağım orayı mesela. Su oradan akıp gidecek. Orayı ben yıkamalı yaptım.
Hmm. O ne?
Ne?
Şu var ya.
Şeyler mi şu iki tane?
Aynen. Evet.
Onlar babam bir yerden almış. Güzel tavuk dedi. Güzel tavuk dedi. Onlar çıktı.
Güzel çıktı ama.
Ha. Kuyrukları da uzun.
İspençlerden yavru alacak mısın?
Alacağım da bir yavru almak nasip olmadı bunlardan.
Neyse. Ben eve geçiyorum. Sen de işlerini bitir.
Tamam.
Akşama doğru geçeriz.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Baron görüşürüz Baron.
Ne yapayım bakayım?
Evet arkadaşlar görüşürüz.